Fal yapıyoruz. Uzun namlulu fal yirmi x. Kör olmaya hazır olun abi. Kör olmaya hazır olun. Ama kıyak bir fal yapacağım ha. Önce bir test edeceğim. Abartmasak mı? Agalarım, canlarım, ciğerlerim. Videomuzu şu an durdurup bir beğeni butonuna bir çökün bakayım. Bol bol beğeni atın. Kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutma canım. Ee, paylaşırsanız da bu bizim için güzel bir şey olur. Sizin isteği üzerine yirmi x'li bir fal yaptık. Onunla oynuyoruz. İyi seyirler hepinize. Hepinizi çok seviyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Bununla kaç artıyor bakayım. üç beş üç beş on sekiz on dokuz yirmi bir. Paraya kıydık baba. <laughs> Harbi paraya kıydık bak sizin için. Ergonomi otuz üç otuz sekiz olsun abicim. Tepme yeterince var zaten. Allah. Bu fikir kimden çıktı abi? Bu fikir kimden çıktı? Bak bir ton paraya mal olacak bize şimdi bir de. Challenge'a bak. Vallahi billahi. Bu fikir kimden çıktı? Siz takım bozmayın, iki dakika ben çıkıp geliyorum, hemen bir silah test edip geliyorum. Fena değiliz ya. Fena değil, fena değil. Tam tam fena değil abi. Abi yer yok maalesef. Şimdi maçta görelim bir de abi. Maçta görmemiz lazım bir de. Evet. Dur. Zoru deneyelim bir de. Zoru deneyelim. <laughs> yirmi x atılmıyor. Hassasiyet yükselt baba. Hassasiyet yükselt. yirmi x. yirmi x nerede? yüz on sekiz. Fulle.
<laughs> Tamam tamam, on numara. Ben bunu var parçalarım onu. Harbi diyorum, parçaladım bu sefer. Tamam, şu ilk on mermide vurdum vurdum abi adamları. Çok mermi harcarız ama biraz daha mermi almam lazım. Yattı. O neydi? Oğlum önüme geçme lan. Kamyonetin arkası. Geri kaçtı. Bir daha var orada, bir daha var.
iki Uğur eksi iki. İki tane bir düşürdüm burada.
İki tane mi düşürdün?
İki tane düşürdüm. Biri baygın. Hatta bunlar arkadaş olabilir. Hayır, tepedeki atıyor bana.
Üstten mi sıkıyor?
Tepedeki atıyor. O da düştü kanka.
Balkondan mı bakıyor?
Eksi bitti. Bitti bitti.
Tamam, süper süper süper.
Üçünü de aldım. Dikkat edin gene de.
Yazmış mı bu kile bize? Ya görüyorsunuz ha. Bak. Hani kör oluyordunuz? Hani kör oluyordunuz? O ne?
Bot atıyor kanka bana ya. Ben kırık basacağım. Benim zırh da biraz sıkıntılı.
Bak bak bak. Lavien kasa canavarı yemin ederim. Söylemiyorum da bize abi.
Abi
A- al bunu bugün dükkanı kapat demiyorsun hiç. İyi iyi, güzeldi güzel. Radar oynayacağız şimdi de değil mi?
Kanka büyük çanta lazımsa burada A M P taarruz var. Burada iki tane büyük çanta var kanka. Büyük çanta isteyene alsın buradan. Aşağıda iki tane büyük çanta var kanka.
Bir tane alabilirim aslında ya. Ha, kapıyı şimdi çalıştırdılar.
Bir de şey...
bir kırkı çalıştırdılar.
Neymiş lan?
Kanka burada sekizli, hatta şöyle atayım.
Oo, ağrı kesici yokmuş, gördün mü? Güzel oldu. Ağrı kesici bulmamız iyi oldu ya.
Yukarıda. Burada aşağıda şey var. Ee, büyük çanta var. Ben bir yukarı kırık bastım.
Neredeler? Mark var mı?
Kanka bir tur mermi basacağım. Acele etmezseniz.
Ben de basmadım herhalde. Bastık mı lan biz mermi? Basmışız abi. Ölme ha. Nereden sıkıyor oğlum bu?
Abi ben bayağı kolumu bacağımı yedim. Abi,
Ya Rabbel Alemin.
Kanka geliyorum. <clears throat> Yeli harcamışlar ya.
Lavian nereden sıkıyor? Oo.
abi gözünü seveyim.
Vurdun mu onu? Sesini anlamıyorum ki ben Lavian'ın. Ah be. Son saniyede kaçtı.
Abi üç vurdum bir kaldı.
O üstte biri bakıyordu. Onu mu vurdun sen?
Evet.
Bu önümüzde birini vurdu bu. Gel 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 gel.
Diğeri şurada, diğeri şurada.
Burada burada üstte biri vardı ya.
Vurdu.
Bir anlayabilsem. Ben ağırlık basacağım bir tane abi.
Sağda bir yerde bir ses, sağda bir yerde ses var. Gel abi. O ne?
Lavien'i bekliyorum kanka şurada. Dikkat edin.
Deniyor biri, size deniyor oradan.
Nerede kanka o?
Abi benim size ses gelmiyor.
Gelmiyordu. Daha şimdi geliyor.
Üç saattir ahırda adam var diyorum. Bak işaret atıyorum. Yüz.
O ne lan? Soldan sıkıyor, soldan. Solumuz da var. Tam adamı gördüm ya. Ah be.
Kanka bir tane öldü. Şey Lavien. Yukarıda bir tane öldü kanka. Sağda. Kulenin arkasında.
Kulenin arkasında tepede az ilerisinde biri daha vardı.
Ben ben onu öldürdüm kanka. Başka biri var mı? Görüyorsunuz mu oradan?
Abi şu şeyde var. Şu yerde var bak. Neresi orası? Şuralardan biri sıkıyor bize ya.
Ben ben benim olduğum tam önümdekini vurdum ben.
Tam o sağdan, o taraftan bir yerden sıkıyordu bu. Şu lanet botu bir kessek. Ha, kesiyor botu, kesiyor.
Bu Lavien'in vurduklarının sonuncusu herhalde. Ama güvenemiyorum gene. Ben geldim buraya kadar.
Burada bir tane sniper'lı var ya. O sağdan arkalarsınız bunu bu arada.
Kanka sniper bu. Benim vurduğum bir tane sniper bu.
Yok yok, benim markımın...
Kanka bu
Nerede vurdun Hamza?
biri kaldırıldı.
Poligonda vurdum onu, o öldü.
Sol, poligonun neresinde? Sol taraftan sıkıyordu bir tanesi.
Kanka bana atıyor, bana atıyor biri. Lavi yardım. Oo, göğsüm kıpkırmızı.
Bu bot.
Geri çıktım. Kanka bayıldım ben, bayıldım. Lavi bayıldım kanka. Benim olduğum yerde. Sis attım kendime. Adam bana geliyor. Kanka ya. Yanımda tam dibimde kanka. Adam bitirdi beni ya.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ulan Lavien. Ulan Lavien, yanındaki adamı nasıl bir tutuyorsun sen?
Bitirdi herif ya.
Senin oraya mı oynadı bu?
Abi bitirdikten iki saniye sonra vurdum herifi ya.
Öldü mü adam?
Dört.
Kanka sesleniyorum. Ben diyorum geri çıkıyorum ya. Geri çıkıyorum diyorum.
Keşke beraber oynasaydınız ya.
Abi.
O Hmm, şimdi.
Kanka ben beş seviye mermisi yapamıyorum ya. Şey alıyorum. Mesela otuz altmış tane kitliye atıyorum. otuz tane de şarjöre koyuyorum, otuzlu şarjöre.
O sağdaki botu vur.
Ne olur ne olmaz diye şey alıyorum. Şimdi ben T altı giriyorum. Adam bir T altı gelse sıkıntı.
Aynen.
Bir işlemiyor zaten biliyorsun. Abi bayağı problemli. R P K'da falan şey yarıyor da ne o? dört seviye mermi M dörtte H dörtte falan çok işe yaramıyor abi. Mecbur dokuz yüz doksan beş alıyorum. Şu an çıkışa baksana, şimdi kalacaksın orada. Uğur.
Ha.
Geliyor mu? Uğur dört. Ha geç. Bizde niye, bizde niye öyle görünüyordu?
Ben içerideydim ya.
Bizde şeydeydi, sen dışarıda
Yok yok içerideydim. Siz de öyle görünüyor.
dışarıda görünüyordu.